Herkese merhaba tekrar. Bugün tamamen Aveda'nın içindeyim. Yani gördüğünüz gibi yanımda bana kopya verecek kimse yok. Bütün favori ürünlerimle bir aradayım ve bunları tek tek hepsini ben anlatacağım size. Bunu neden yapacağım? Çünkü genelde hem dizide hem günlük hayatımda neler kullandığımla ilgili çok fazla soru alıyorum. Çünkü biliyorsunuz hayvana duyarlı, doğaya duyarlı bir yaşam için kendimce bir mücadelem var. Tabii bu bireysel bir mücadele. Ama bununla ilgili mesela çok soru geliyor. İşte Özge Hanım hayvan testi yapmayan ürün alın diyorsunuz. İşte vegan ürün alın diyorsunuz. Nasıl olacak? Nereden bulacağız? Hangi markalar? Siz ne kullanıyorsunuz? Bu tip sorular çok geliyor. O yüzden bu videoyu sizin için çekiyorum bugün. Şimdi size Aveda'nın çok fazla şeyini kullandım. Gerçekten hayatımda şu an bir numaralı marka ve çok şaşıracaksınız ki makyaj ürünleri, yüz ürünleri, vücut ürünleri, yani saç haricinde aklınıza gelemeyecek çok fazla ürünleri var. Biraz da bunun altını çizmek istiyorum. Çünkü ben bu ürünleri çekimlerde bile kullanıyorum. Altını çizerim. Evet, şimdi arkadaşlar benim ilk kullanmaya başladığım şampuan Aveda'da Cherry Almond. E, bu ürünün özelliği, e, buradaki ürünler daha sorun çözücü ürünler, yani daha soruna odaklı ürünler. Fakat Cherry Almond e, daha gündelik kullanıma yönelik bir ürün. E, gerçekten çok güzel kokuyor. Bence en önemli özelliklerinden biri e, aşırı derecede güzel kokması. Hatta şu an burada göremiyorum ama bir tane de e, vücut e, şampuanı var. E, o da çok çok güzel kokuyor. İçinde badem yağı ve kiraz çiçeği özü var. E, kokusu da bence buradan geliyordur diye düşünüyorum. E, saçı ağırlaştırmadan e, temizliyor ve e, gerçekten çok güzel sonuç alabileceğiniz bir ürün. Daha sonra geçtiğim ürün e, Imati. Imati e, benim için en doğru ürünlerden biri diye düşünmüştüm. Çünkü Imati aslında e, saç dökülmesine yönelik bir ürün. yüzde elli üçe kadar e, dökülmelerinizi önlüyor ve saçı onarıyor. E, Çok güçlü bir ürün. E, Bu şampuanı görmüş olduğunuz ürün. E, Bu saç kremi. E, Bu da benim çok sevdiğim bir şey. Banyo sonrasında mesela saçlarınızın diplerine, üzerinde enteresan bir rakam var, on altı puff diyor. Şimdi bu ürünü saç derisinden saç uçlarına kadar yayarak kullanabiliyorsunuz. Fakat şu elimde gördüğünüz ürün biraz böyle daha kozmetik gibi algılayabileceğiniz bir ürün. Nedir? Yani bunu sıktığınız zaman anında etki görüyorsunuz. Saçınız biraz daha olduğundan dolgun, kalın bir görüntü alıyor. Ee, şöyle ayırabilirsiniz. Bu da saç derisini yapılandıran, bu ise saçın kendisine anında bir etki eden e, ürün. E, ben mesela bugün e, Tabii ki buraya gelmeden evvel e, kuaförüme gittim ve saçlarımı yaptırdım. Uçlarına da e, bu ürünü sürdü. Yani maşayı yaptıktan sonra mesela ya da fönü yaptıktan sonra uçlarına daha güzel e, görünmesi için, yani normalde e, bizlerin D A X dediği e, ama içinde hiçbir yağlandıracak e, bir şey içermeyen e, bir ürün bu. E, şimdi Invati ile ilgili şöyle söyleyeyim size. E, Invati'nin içinde e, zerdeçal, amla meyvesi e, ve ginseng var. E, saç dökülmesine yönelik bir ürün demiştik. E, Damage ise görmüş olduğunuz en uçtaki ürünse e, daha onarıcı bir ürün. Yani benim gibi çok yıpranmış saçlara daha çok önerilen bir ürün. E, hatta açık renk ambalajı size e, sarışın <laughs> ve boyalı olanlar <laughs> benim gibi e, bunu anımsatabilir. Damage'ın içinde de kinoa, soya ve makademia yağı var. E, hepsi çok çok güzel ürünler. Yani bunlar benim gerçekten favori ürünlerim. E, bu görmüş olduğunuz e, küçük yağı ise ne yapıyorum biliyor musunuz? Banyodan çıktıktan sonra yani saçı yıkadınız, e, kremini sürdünüz. Daha sonra e, uçlarına, uçlarının yıpranmasını engellemek için ve onarması için e, kullanıyorum. Durulanmayan bir ürün. Evet, şimdi burada benim bütün <laughs> geçmişimi görüyorsunuz ama şu an günlük rutinim e, Damage, e, krem maske e, ve saç uçları için kuruluk giderici bu e, minik mucizevi yağ. E, onun haricinde ben Sapmos'u e, size göstermek istiyorum. Çünkü kuru saçlar için e, çok iddialı bir ürün. E, onu da deneyeceğim en kısa zamanda. E, ama şu anda görüyorum ki Aveda'nın e, kanallarını takip ettiğimde Sapmos çok ön planda bir ürün. E, ben de çok merak ediyorum. Yanımda da bir tane e, mavi e, ambalajda bir ürün var. E, bu bence çok önemli bir ürün. Çünkü benim arkadaşlarım içerisinde de özellikle kamera önünde olup çok gür ve yoğun saçları olduğu için kabarma, elektriklenme gibi sorunlar yaşayan, mesela Aslı Tandoğan geliyor aklıma. Herhalde Aslı'ya önereceğim ürün bu olabilir diye düşünüyorum. Ben de yeni tanıştım, ee, onu da merak ediyorum ama çok, yani benim saç tipime uygun bir ürün değil galiba. Arkadaşlar, beni Aveda'da en çok şaşırtan şey, e, bunca saç ürününün yanında hiçbirimizin çok da farkında olduğunu düşünmüyorum. E, vücut ve yüz ürünleriyle ilgili, hatta makyaj ürünleri var. Ben bunları kamera önünde bile kullanıyorum. Size bunu içtenlikle söyleyebilirim. Özellikle en çok sorduğunuz şey şu an e, Mucize Doktor dizisinde e, dudağımda görüp çokça soru, sorduğunuz ürün işte bu lipstick.
E, bunu ben bazen e, aynı tonlarda rujun üstüne sürüyorum. Bazen e, tamamen sadece kendisini sürüp çıkıyorum ve günlük yaşantımda çok kullanıyorum. Çünkü şeftali rengi inanılmaz tatlı bir ürün. Şöyle göstereyim size kendi tenimde. Onun haricinde rujları var ve aynı şekilde çok güzel renkleri olan rujları var. Şöyle gösterebilirim yine size. Bunların hepsi kamera önünde bile çok iyi sonuç veren, çok natürel kokuları olan ve tabii ki yine içerik olarak hiçbir hayvana, doğaya zarar vermeden üretilen kozmetik ürünler. Burada gördüğünüz ürünse fondötene gerçekten alternatif bir ürün. Ben bunu kullanıyorum. Hem kamera önünde kullanıyorum hem günlük yaşamımda kullanıyorum. Şu an mesela yüzümde fondöten yok. Hiçbir şekilde. Gördüğünüz, yüzümde gördüğünüz ürün bu ürün. Göz altımda gördüğünüz ürünse işte bu gözaltı kapatıcısı. Bunları ben dediğim gibi güvenerek kamera önünde bile kullanıyorum. Siz de bence günlük yaşantınızda gayet kullanabilirsiniz. Elimde gördüğünüz ürünlerse kaş kalemi ve göz kalemi. Aynı şekilde kamera karşısında gayet özgüvenli bir şekilde kullandığım ürünler. E, hepsi yüzde yüz tabii ki vegan. Hiçbir hayvansal içerik barındırmıyor. Vicdanınız da rahat kullanabilirsiniz. Arkadaşlar bu e, ürünleri ben çok severek kullanıyorum. Birisi gözaltı kremi, biri yüz kremi. E, bayağı üzerinde zaten maske yazıyor ama e, maske yazmasının sebebi şu: gerçekten çok yoğun ürünler, yoğun nemlendirici ürünleri. Hatta size şöyle biraz şurada göstermeye çalışayım. Yani küçücük bir parçasıyla gerçekten çok büyük bir <laughs> alanı e, nemlendirebiliyorsunuz. Ben çok severek kullanıyorum. Hiçbirinin rahatsız edici, parfümü andıran kokuları yok. Hepsi çok natürel kokuyor zaten öyle ürünler oldukları için. Şimdi gelelim vücut ürünlerine. Bu ürünü bir önceki bölümde hatırlarsınız, benim elime uygulamışlardı. Aslında tüm vücut ürünü bu. Şöyle göstereyim içeriğini de size. Peeling yapan bir ürün gibi düşünebilirsiniz. İnanılmaz güzel kokuyor bu arada. Ee, içindeki şey biraz böyle şekeri andırıyor. Yani çok taneli bir ürün. Tabii ki peeling yaptığı için çok normal. Ardından da bana e, el bakım kremi sürmüşlerdi. Hatırlarsanız e, o ürün de burada.
Bu da çok başarılı bir el kremi gerçekten. Aynı ürünün ayak için olanı da var. Şimdi e, bu ürünle ilgili e, söylemek istediğim şeyler var. Çünkü bu ürün bence çok joker bir ürün. Özellikle belli bir yaş üstü e, insanların çok işine gelecek bir ürün. E, fakat kremlerden falan önce kullanıyorsunuz. Yani tene direkt temas etmesi gereken bir ürün. Bu ürünün özelliği şu: elde gördüğümüz çizgilenme, lekelenme, yani yaşlanmayla da ilgili olabilir, güneşle de ilgili olabilir. E, el üzerindeki cilt problemlerini e, onaran bir ürün. E, bunu ben de deneyeceğim. Henüz denemedim e, ama yani çünkü ellerimde çok büyük sorunlar yok ama e, yine de denemek istiyorum ben de. Ama bence belli bir yaş üstü e, bayanlar için çok çok kıymetli bir ürün olacaktır. Çakra <laughs> benim yerli yersiz kullanmayı sevdiğim, e, çok se- severek kullandığım bir ürün arkadaşlar. Çakra'nın özelliği, biliyorsunuz sizi mister Chakra ile tanıştırmıştım. Herkesin kendine özgü bir koku seçtiriyor Aveda. Kendine özgü derken yani kendi hoşlandığınız kokuyu seçiyorsunuz ve o koku sizin çakralarınızda belli hareketlenmelere sebep oluyor. Benim en sevdiğim ürünlerden biri. Uyumadan önce yastığınıza sıkabilirsiniz. Bulunduğunuz ortama şöyle bir enerjiniz değişsin diye püskürtebilirsiniz. Mesela bilmiyorum, ben evde bazen böyle oturduğum koltuklara, yastıklara sıkıp havayı değiştirmeyi seviyorum. Bu da çok sevdiğim bir ürün yine. Burada gördüğünüz de yüz için canlandırıcı serum. Tabii ki bu ürünlerden evvel kullanacağınız bir şey olacaktır bu. Gerçekten bu da çok joker bir ürün. Çünkü bütün bu kremlerin altına, biliyorsunuz artık zaten bütün firmalar bunu herhalde yapıyor diye düşünüyorum. Ana ürünlerin altına mutlaka serum veriyorlar. Daha da destekleyici olması için sıkılaştırıyor ve tabii ki yaşlanma karşıtı bir hedefi var. Öyle söyleyeyim size. Bunları ben kullanıyorum bu arada. Stress Fix, şimdi bu şöyle açayım size. Şöyle ürünün kendisini de göstereyim. Allah'ım, çocuklar gibi şenim şu anda. Her yerimde bir şey var Aveda'nın. <laughs> Bu ürün lavanta içeriyor. O yüzden de hem kokusu çok güzel. Fazla yoğun değil bu arada. Hiçbiri öyle parfüm parfüm kokmuyor. Size ondan bahsedebilirim. Lavantanın biliyorsunuz zaten en büyük özelliği stresi insanın üzerinden kaldırıyor olması. Hem kokusuyla hem de içeriğiyle ilgili böyle bir iddiası olan bir bitki. Aveda da bunda lavanta kullanmış. Stress Fix e, tamamen stresli zamanlarınızda, bilmiyorum, bence bir duştan sonra, banyodan sonra e, vücudunuza, e, ellerinize, ben öyle yapıyorum. İstediğiniz vücudunuzda her yere kullanabileceğiniz, üzerinizden stresi atacak, sizi rahatlatacak ve başka bir enerjiye geçirecek bir ürün. Aslında hepsini anlattım diye düşünüyorum. Ee, daha sonraki bölümlerde çeşitli konuklarım olacak. Ee, saç uygulamaları yapacağız, e, makyaj uygulamaları yapacağız. E, gelen konuklarla kendi hayatlarına dair sohbetler edeceğiz. Bakalım alışveriş yaparken kozmetik ürünlerinde ne gibi şeyler tercih ediyorlar, duyarlı olmayı ne kadar önemsiyorlar. E, bunlardan bahsedeceğiz. Efendim, izleyenlere çok teşekkür ediyorum. Bundan sonraki bölümü de izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü sürpriz konuklarım olacak dediğim gibi. Eğer hala abone olmadıysanız kanala abone olmanızı, beğenmenizi e, ve merak ettiklerinizi yorumlar kısmına yazmanızı ya da önerilerinizi yorumlar kısmına yazmanızı rica ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.